Merhaba. Bugün elimizde sizin paylaştığınız e, oldukça ilginç bir kaynak var. Başlığı Dopaminle Alışkanlıkları Fethet, Küçük Zaferler, Büyük Hedefler.
Evet, güzel bir başlık.
Bu kaynak, beynimizin o meşhur kimyasalı yani dopamini kullanarak alışkanlıklarımızı nasıl daha kolay, daha kalıcı hale getirebileceğimize odaklanıyor. Gelin bu konuya biraz daha yakından bakalım şimdi sizinle. Bu bilginin gücünü nasıl kullanırız, onu keşfedelim.
Tabii dopamin meselesi gerçekten hani büyüleyici bir konu. Aslında şey diyebiliriz, beynimizin temel motivasyon yakıtı.
Motivasyon yakıtı, evet.
Bize, "Aa, bunu sevdim, hadi tekrar yap" dedirten nörotransmitter bu. Kaynaklarınızda da çok güzel ifade edilmiş aslında. Bir davranışı yaptıktan sonra iyi hissedince beyin onu bir nevi ödül olarak kodluyor.
Hı hı.
Ve tekrar etme isteğimiz artıyor. Bu e, öğrenme sürecimizin çok temel bir parçası. İşte alışkanlık kazanırken dopamini böyle bilinçli kullanmak işleri şaşırtıcı derecede kolaylaştırabiliyor gerçekten.
Peki, tamam, bu teorik bilgi güzel de bunu pratiğe nasıl dökeceğiz? Yani beynimizin bu ödül mekanizmasını kendi lehimize nasıl şey, nasıl hackleyebiliriz?
Hmm.
Kaynakta geçen şu cümle çok dikkatimi çekti. Her küçük zaferinizde, her attığınız doğru adımda beyninize harikasın, bunu tekrar yap mesajını gönderin. Kulağa basit geliyor ama e, uygulaması nasıl bunun?
İşte işin püf noktası tam da orada aslında. Ödülün zamanlaması. Kaynaklarınızın altını çizdiği en kritik nokta bu bence.
Zamanlama mı?
Evet, zamanlama. Ödül istenen davranış bittikten hemen sonra gelmeli. Anında. Beynimiz e, eylemle ödül arasında o anlık bağlantıyı kurduğunda dopamini salgılıyor.
Hmm.
Ve bu bağlantı ne kadar hızlı kurulursa davranışın pekişmesi o kadar güçlü oluyor. Yani ara açılırsa etki zayıflıyor. O anlık bağlantı çok önemli.
Anlıyorum, anlıyorum. Yani uzun vadede elde edilecek büyük bir ödül yerine o anlık minik tatminler beynimiz için daha mı etkili bir tetikleyici oluyor?
Kesinlikle öyle.
Kaynaktaki örnekler de bunu destekliyor sanırım, değil mi?
Aynen öyle. Mesela otuz dakika egzersiz yaptınız, biter bitmez yenecek o küçücük kare bitter çikolata.
Evet.
Veya işte on dakika meditasyon yaptınız, hemen ardından dinlenecek o çok sevdiğiniz şarkı. Bunlar basit gibi görünebilir ama zamanlaması sayesinde beyine çok net bir sinyal gönderiyorlar. Bu davranış eşittir iyi hissettiriyor.
Hı hı.
Ödül ne kadar anlık ve eyleme yakınsa dopaminin o davranışı kaydetme gücü o kadar artıyor.
Peki büyük hedefler belirlediğimizde ne olacak? O zaman motivasyonu korumak zorlaşabiliyor. Kaynak bu konuda da bir şey diyor muydu?
Evet, evet.
Orada da strateji şu, hedefi minik yönetilebilir adımlara bölmek.
Ha, parçalara ayırmak.
Aynen öyle. Mesela günde iki litre su içme hedefi gibi. Belki her bardağı bitirdiğinizde kendinizi zihinsel olarak bir takdir etmek.
Güzel fikir.
Ya da belki sevdiğiniz bir podcast'in kısa bir bölümünü dinleme hakkı tanımak kendinize o an. Bu yaklaşım hedefi sadece ulaşılabilir kılmakla kalmıyor.
Aynı zamanda süreci daha keyifli hale getiriyor, değil mi? Daha sık dopamin salgılanıyor belki de.
Aynen öyle. Bu küçük adımlar aslında sık sık küçük kazanma anları yaratıyor, minik zaferler. Her adımda alınan o küçük dopamin dozu bir sonraki adıma atmak için gereken itici gücü sağlıyor.
Anladım.
Ve kaynaklarınızın kişiye özel mutluluk anahtarları dediği bir nokta daha var ki bu da çok önemli. Ödüllerin tamamen size özel olması gerektiği.
Aa, yani herkes için geçerli sihirli bir ödül listesi yok mu diyorsunuz? Herkese aynı şey işlemez mi?
Maalesef yok. Çünkü dopamin tepkisi kişiden kişiye acayip değişiyor. Sizi o an neyin gerçekten mutlu ettiğini, neyin o küçük keyif patlamasını yaşattığını en iyi siz bilirsiniz.
Doğru.
Belki bu e, sevdiğiniz bir fincan kahvedir. Belki kısa bir ara verip pencereden dışarıyı izlemektir. Belki komik bir kedi videosu izlemektir, bilmiyorum.
Hı hı.
Önemli olan şu, seçtiğiniz ödülün sizin için gerçekten anlamlı ve keyif verici olması lazım. Ve tabii hedeflediğiniz alışkanlıkla arasında sağlam, o anlık köprüyü kurması gerek.
O zaman anladığım kadarıyla bu incelediğimiz materyal bize diyor ki dopamin sadece davranışlarımızın pasif bir sonucu değil, onu bilinçli olarak yönlendirebileceğimiz bir araç aslında.
Değil, evet.
Kaynakta dendiği gibi dopamin adeta sizin en büyük destekçiniz olabilir. Yeter ki onu doğru kullanmayı bilelim.
Tam olarak bu. Yani özetlersek temel çıkarım şu olabilir. Yeni bir alışkanlık inşa ederken o alışkanlığı tamamladığınız anın hemen ardından kendinize küçük, kişisel ve anlık keyif veren bir ödül sunarak dopamin salgısını bilinçli olarak tetikleyebilirsiniz.
Hı hı.
Bu, beyninize o davranışı tekrarlaması için güçlü ve pozitif bir sinyal göndermenin en etkili yollarından biri, belki de en etkilisi.
Çok ilginç. Kaynaklarınız bu bilgiyle kendi başarınızın mimarı olabileceğinizi, alışkanlıkları şekillendirme gücünün aslında beynimizin kimyasında yattığını söylüyor. Bu gerçekten güçlü bir fikir.
Kesinlikle.
Peki, o zaman şimdi düşünme sırası sizde değerli dinleyicilerimiz. Hayatınıza katmak istediğiniz o bir alışkanlık hangisi acaba? Ve bu dopamin destekli yeni yolculukta kendinize vereceğiniz ilk küçük, keyifli aferin ne olacak? Bu sorunun cevabı üzerine biraz kafa yormaya değer doğrusu.